Efendim herkese merhabalar. Ben Kadir Karataş. Refik Korkmaz Bilinçaltı Dili Mucizeler Eğitimi tüm dünyayı en güzel şekilde sararken bu eğitimin Bilinçaltı Dili Mucizeler Eğitiminin eğitmeni olarak sizlerle buluşmaya yüz yüze ve online eğitimlerde beraberim. Benimle bu eğitimlerde birinci modülde sizler kuantum bilgisayarı kullanmayı, sembolleri ve sembol dilini öğreniyor olacak. İkinci modülde sizler enerjiyi, yani vortex alanı ve bilinçli zihninizi şifalandırmayı öğreneceksiniz. Üçüncü modülde ise mitoloji ile birleşen bu eğitimle sizler ruhlarınıza şifalandırmayı öğretecek ve yaşamınızda yüksek farkındalıklara yolculuk edeceksiniz. Masal ötemiz sonsuz. 0537 558 96 86 numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Medical Anka World grubumda da sizlerle dahil ederek bu eğitimlerin aktivasyonlarında, meditasyonlarında ayrıyeten buluşuyorum. Selamlar, saygılar.